Merhabalar, yeni bir bilgisayar kasası topluyorum. Onun için birkaç bilgisayar parçası aldım. Bu da şimdi göstereceğim yeni topladığım bilgisayar kasası için ekran kartı Intel Arc B580. Beraber şimdi bunun kutu açılışını yapacağız. Çok acayip bir kutusu var. Çok zor açtım. Açtıktan sonra kapatmak zorunda kaldım bu videoyu çekebilmek için. Çok da zor kapattım. Şimdi tekrar beraber açıyoruz. Şöyle bir kutusu daha var. Bu limited edition. O yüzden kutu içerisinde birçok kutu var. Bu şekilde açılıyor. Şu kapağın üst kol tarafını çektiğiniz zaman yukarı doğru kalkıyor ve siz de ekran kartını oradan almaya çalışıyorsunuz. Şöyle bir ekran kartı. Bayağı kaliteli malzemesi var. Bu tarafta HDMI DisplayPort girişleri var. Bunun detaylı incelemesini yapacağım. Bu sadece bir kutu açılış videosuydu. Kendinize iyi bakın.